Peki e, annenden niye bahsetmiyorsun?
Annemle ilişkim normaldir abi. Düz ben evladı, o annem e, ev hanımı. Ben annemin işte hep benim için gözümdeki şeyi, hayatında yaşadığı o zor ve stresli süreç hep aklıma gelir yani annemle ilişkim. Şimdi hepsini yanıma aldığım için tabii.
Çimento, çimento vazifesi. Ha.
Şimdi hepsini yanıma aldığım için hepsi, herkes benim yanımda.
Onlar Selçuk'talar değil mi seninle birlikte? Ne kadar şanslılar ve sen de ne kadar şanslısın. Bir arada olmak ne hoş bir şey.
Tabii canım, yoksa ben on dört sene olmuş gideli, görüşmek çok zor olur. İstanbul'da bir yerden bir yere iki mahalle ilerisine gitmeye üşendiğimizde de çok zor oluyor.
Sen deli misin? Tabii canım.
Ee, şimdi burun burunayız. On numara beş yıldız.
Güzel. sekiz yaş büyük bir ablam var. Benim de öyle sekiz yaş büyük ablam.
Hı hı. Hı.
Evet evet. Onunla nasılsınız? İyi, iyisin.
Çok iyiyiz. Ablam yanımda.
O da şeyde.
Tabii tabii.
Selçuk'ta. Oho.
Şöyle anne, baba, abla, yeğenler, bir tane kuzen, herkesi toparladım.
Sen orada cennet.
Aileden kalan kim varsa herkes yanımda.
Süper.
Son parti herkesi burayla ilişkisini kestim İstanbul'da.
Herkes çiftlikte mi çalışıyor? Yok artık.
Yok, hep yani çok yakınız, yakın oturuyoruz.
Evet.
Ama ablam bana çiftlikte yardımcıdır.
Anladım.
O olmasa yaşayamayız.
Ee, peki babaannen de e, sizle yaşıyordu vakti zamanında.
Hı hı.
O, o nasıl biriydi? Biraz demin bahseder gibi oldun.
Yozgatlı sert bir kaynanaydı.
Şu kütük meselesini bir söylesene.
Söyleyeyim.
Lütfen.
Ee, <clears throat> vefat edeceği sırada son kez yanıma, çok severdi tabii ki erkek evladım. Bir de ben işte Yozgatlı bir babaannenin erkek oğul e, soyadını taşıyacak kişi. Ee, vefat edeceği anda sana dedi mirasım, şey vasiyetim, e, kütüğünü Yozgat'tan almayacaksın dedi. Orada kalacak. Ya dedim ne alakası var şimdi bu konuyu açıyorsun burada bu saatte? Vasiyetimdir dedi. Öyle vefat etti. Ben o vasiyeti tuttum.
Evet, kütük hala Sivas'ta.
Kütüğüm benim Yozgat'tır.
Şey, Yozgat'ta.
Yozgat'tır. E şimdi tabii evlenince eşim de Yozgat'tı. O kütük, o kütüklü oldu. O da Yozgat'ta artık.
He.
E, vasiyetini yerinde tuttum, değerlendirdim. Hayatıma da çok etkisi olmuştur her türlü.
Hah, faydasını gördün mü diye soracaktım.
Tabii ki, tabii ki her zaman.
İyi, ne güzel.
Yani böyle biri bir şey sorar, nerelisin sen? Hani İstanbul demiyorum.
<laughs> Yozgatlı, ha, Yozgatlıyım.
Hani hemen Yozgatlıyım, Yozgatlıyız.
Bir daha da başka da soru gelmiyor diyorsun.
Peki diyorlar. Bart topuk konuşuyor.
Peki e, şeyi biliyoruz. E, müzisyen olmadan önce aslında tiyatrocu olmayı çok kafaya koymuşsun.
Hı hı. Onunla başladım.
E, fakat korkunç bir, e, saçma bir neden var burada. Gözündeki kas zayıflığından dolayı hocaların sana sınavı kazanamayacağını söylemiş.
Hiç girme dediler. Bir sene çalıştım, hazırladım oyunumu falan filan.
Allah Allah. Yani hocaların ismini verme de şimdi söyleyeceğim şeyden dolayı bu çok saçma bir e, tespit.
Yok, asla. Aha. Oluyor ama.
Ne ben yani dünya kadar jüride bulundum. Hem okulların tiyatro okullarının giriş sınavında hem de e, Devlet tiyatrosunun sınavlarında jüri olarak her zaman görev yaptım.
Hı.
İyi bir aktör adayının göz kapağına falan bakılmaz, öyle bir şey yoktur yani. Ben hiç kaçırmazdım seni. Bak zaten şimdi ka- kaçır, kaçırmadık zaten.
Acaba mesela şeyi düşünüyorum. A-
Şimdi sahneye çıkıyorsun da.
heh.
Ama biraz şey... E,
Yine aynı şey bak. Bunlar başıma gelmeseydi şu an burada belki olmayacaktım.
o tabii tabii.
O bu net yani. Bunun için çok çok mutluyum yani.
Vay başına neler gelmiş diye söylemiyorum ama bu saçma bir neden yani.
Çok mutluyum. Evet saçma ama beni şu yaptırdı yani.
Evet.
Ne demek? Ne demek yani?
Tabii.
Çıkayım da görün siz diye böyle.
Ha, çıktın da nitekim, evet.
Anlatabiliyor muyum? Evet.
E, tiyatrocu olamadın ama tiyatro kon- e, tiyatroyu konserlerine taşıdın. Evet, yani seninki bir sahne hadisesidir yani.
Hı. Hı hı.
Yani büyük bir gösteri aslında her konserin. E, hep bir hikaye oluyor. E, ve şimdi de müzikaller zaten e, istediğin yere geldi bu iş. Dracula da yakında geliyor. Hayat biraz döngüsel mi acaba? Öyle oluyor, böyle oluyor.
Hala ı, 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 e, ha.
Gözün kasın falan diyorlar. Sen geliyorsun işte. Genelde kaşın derler ama sana kasın demişler.
Israr. <laughs> E, ısrarınıza bakar yani.
Evet. Evet. İrade değil mi?
Evet.
Kader gayreti sever.
Evet. Yoksa evet.
Bunu çok sık söylüyoruz şeylerimizde, konuşmalarımızda.
Çünkü kaybetmeye çok e, hazır bir hayat yani.
Evet.
Tabii tabii.
Razı değil mi?
Hemen kaybedebilir. Çok kolay kaybetmek.
Evet.
Hani şey yıkmak gibi.
Sızlanırsın da filan, ne güzel.
Evet evet. O dertle etrafta seni pohpohlar falan.
Etrafa karşı mağdur olursun. Evet.
Öyle bir şey değil işte.
Biraz yırtıcı birisi, ısrarcı birisi görünce de ama bu da çok hırslı falan.
Biraz evet. Evet.
Evet. Ne zor değil mi?
Hırsın da doğrusu önemli.
De- şeylerle, ön yargılarla uğraşmak çok zor. Göz kasıyla uğraşmaktan daha zor.
O <laughs> en zoru ya. <laughs> Göz kası çözülür yani.
Nasıl gidiyoruz? İyi, çözülür.
<laughs> Öbürü çözülmez.